Evet değerli arkadaşlar, bu ikinci konuşma e, videom. Bugün için e, ikinci e, konuşma videom. Özellikle e, teknikten önce biliyorsunuz ısınmamız gerekiyor. Yani bu kimler için? Bizim gibi yaşlı insanlar için, evde oturanlar için. Isınmadan hareket yaparsanız lifleriniz, efendim kılcal damarlarınızda kopma ve kasılma meydana gelir. Ama ben bugün bunun tam tersini söyleyeceğim müsabıklar için. Özellikle müsabıklar için arkadaşlar ısınmadan hareket yapmalarını tavsiye ediyorum. Nasıl tavsiye ediyorum? Müsabık yapan bir insan ısınmadan ilk önce gelmeli, torbaya hafif hafif çalışarak, hafif hafif altlara tekme atarak kendini ısındırmalı. Ondan sonra yere oturup hafif açma germe, mekik şınav, e, boyun hareketleri yaparak tekrar ellik veya torba çalışmasına devam etmeli. Torbayla çalışmayan bir boksör, kickboksörü, muay thai'cı ne olursa olsun arkadaşlar eksik kalır. Torba çok önemlidir. Torba çalışması, ellik çalışması. Şimdi ellik çalışması oluyor. Bir, bir, bir. Bir de en anlamadığım olay, kimse yanlış anlamasın. Bazı arkadaşlarımız ellik tutuyor şöyle. Ya bu şekilde arkadaşlar dünyada bir kafa var mı? Yani şu elliği neden böyle tutuyorsun? Ellik tutmanın amacı kafaya göre vurma anlamı taşır. Şu şekildedir. Ellik tutma bu şekilde olmalıdır. Bir insanın kafası, işte benim kafam en büyük kafalardan biri. Kendime ölçü alıyorum bu. Böyle ellik tutulur mu? Ellik bu şekilde tutulmalı ki rakip alışsın. Direkt çeneye gelsin vurdu. Direkt çene ucuna gelsin, alta gelsin. Yumruk atıyor, pam atmalı burada. Pam pam atmalı. Burada kroşe. Kroşe atıyor şimdi adam. Böyle kroşe mi olur? Kroşenin şekli buradan. Kroşe omuzdan buradan vurulmalı. Kroşenin bir şekli var. Aparkat aynı, direkt aynı. Tabii ki ben bunu değerli şampiyonlara, değerli hocalarımıza anlatacak değilim. Ama arkadaşlar sadece tavsiye ediyorum. Lütfen iyi dinleyin. Bir şampiyon olmak için yıllarca çalışmaya gerek yok. Doğru bir şekilde antrenman grafiğini yaparsanız, doğru bir şekilde uygularsanız cesaret, yürek ve azim sizi şampiyon yapacaktır. Tekrar selamun aleyküm diyorum. Herkese hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Diyorum ki evde kal, sporla kal. Allah'a emanet olun.